Kime okuduysa şifa buldular. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bu okuyacağım şeyi. Diyelim ki işte göğsü ağrıyor vesaire, neresi ağrıyorsa elini üstüne koyun diyor. Bismillahi erkik vallahu yeşfik min külli dain yetik. Elini kaldır bir daha. Bismillahi erkik vallahu yeşfik min külli dain yetik. Bir daha. Bismillahi erkik vallahu yeşfik min külli dain yetik. Bu arada hem kendime hem de bütün size ve bizi dinleyenlere niyet ettim. Rabbim kabul eylesin. Tesiratını nasip eylesin. Aramızdan birinin aminiyle dua tutar. Bir de şu dua çok acayiptir. En tesirlisini söylüyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine ağrıyan yere diyor. Eûzü bi izzetillahi teala ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhadir. Bunu kendisi yapardı Resulullah Efendimiz. Eûzü bi izzetillahi teala ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhadir. Allah'ım bende olan bu muzdarip olduğum hastalıktan sana sığınırım. Allah'ım yüce kudretine sığınırım. Bana şifa nasip eyle. Müthiş bir duadır bu. Eûzü bi izzetillahi teala ve kudretihi ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhadir. Ondan sonra Allahümme rabben nas müzibel bes işfi ente şafi la şifa illa şifa şifa la yugadiru sakama. Eûzü bi izzetillahi teala ve kudretihi min şerri ma ecidu ve uhadir. Bismillahi erkik vallahu yeşvik min kulli den yetik. Es'elullahel azim rabbel arşil azim en yeşvi. Bir de üçüncü dua buydu. Bunu da bu kayıt yapıyor herhalde. Bu kayıtlardan da yavaş yavaş dinler okursunuz. Allah'ım cümle hastalara şifa nasip eylesin. İnşallah birimizin amini duasıyla cümle hastalar Allah'ım hayırlı şifalar versin. Sağlık önemlidir ya. Sağlık önemli. Hastanede böyle adam bir yere dönemiyor. Ya Rabbi cümle hastalar hayırlı şifalar. Elden ayaktan düşürme. Ecdadın ifadesiyle iki gün yatakta, üçüncü gün. Allah'ım bizim gibi acize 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 muhtaç etme ya Rabbim. Cümle hastalara. Mesela hasta olanın nefesi tesbihattır. İnlemesi günahların affıdır. Oradaki o sabrı, imtihandayız biz. Mevla dünyada ne istiyorsunuz vereceğim diyor. Hele ki bakıcıların aldığı sevabın haddi hesabı yok.